Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hoş geldiniz. Bugün tatlılarınız, pastalarınız için gerekli olan çikolata sosunun tarifini vereceğim. Çok pratik ve kesinlikle hazır çikolata soslarının tadını aratmıyor. Tatlı yaptığınızda bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Tarife geçecek olursak, uygun bir tencereye 1,5 su bardağı süt ve 1,5 su bardağı su üzerine 1 tepeleme yemek kaşığı unu alalım. Üzerine 2 tepeleme yemek kaşığı kakao ve 1 çay bardağı toz şekeri ekleyelim. Kıvam alana kadar çırparak pişirelim. Kıvam aldıktan sonra ocağın altını kapatıp 1 tatlı kaşığı kadar tereyağı ve 60 gram kadar bitter çikolata ekleyelim. Pürüzsüz kıvam alana kadar çırpalım. Soğuma aşamasında üzerinin kabuk tutmaması için mutlaka arada bir karıştıralım. Sıcağı çıktıktan sonra tatlılarınız için kullanabilirsiniz. Tarifi beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.